Survivor başlıyor.
Şuraya başlıyor.
Oyunu ben kazanacağım.
Onu gideyim.
Hadi bakalım oğlum, göster kendini. Başla yarışmaya. Evet, Alper atıyor. Alper'in ilk başı ıskayla sonuçlandı. At oğlum, atmaya devam et. At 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 at. At. Aa, bu da olmadı. Hadi oğlum, kazanacaksın, sen kazanacaksın. Devirecek biliyorum, hepsini devirecek. Evet, o olmadı yine. Devirecek, aynı olmadı. Hadi oğlum, göster kendini. At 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 at. Ah, o işte bir tane yıktı. Bakalım kazanabilecek mi? Çok heyecanlı. Çok heyecanlı gidiyor. Çok heyecanlı gidiyor. Of, of, az kaldı, az kaldı. Hadi hadi, hızlı hızlı hızlı. Hızlı. Hızlı oğlum, hızlı. Sen kazanacaksın yarışmayı. Az kaldı. Bir daha vur. Bir daha vur. Az kaldı. Kazanmak üzere. Kırmızı takım kazanacak. Kırmızı takım yarışmayı az kazandı kazanmaya. Kırmızı takım kazanacak. Kırmızı takım kazanmak üzere. Çok az kaldı. Bitmedi daha. Hepsini devirmesi lazım kulelerin. Yıkması lazım kuleleri. Çok az kaldı kuleleri yıkmaya. Evet, devam ediyor. Alper atmaya devam ediyor topları. Evet. Devam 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 devam. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Survivor senin olacak. Survivor senin olacak. Çabuk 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 çabuk. Aferin sana. Aferin, nasıl atış öyle. Koş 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 koş. Hadi yık hepsini, yık. Yık hepsini. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum, devam et devam et. Aferin sana. Bütün topları yıktı. Alper bugün Survivor'da çok başarılı bir iş ilerliyor. Bütün topları yıktı. Adeta ter atıyor, ter. İzlenmeyecek gibi değil. Alper ter attı. Ve bitirdi mi yarışmayı? Evet. Dağıt oğlum hepsini. Dağıt. Kazandı Survivor Alper'in.
Sana vereyim.
Ben kazandım yarışmayı. Oleydi.
Anne!
Oley, ben kazandım. Aferin sana.
Anne!
İşte Alper, Alper Survivor'ın galibi oldu. Ve yarışma bitti. Evet, bakıyoruz şimdi, acaba kulelerin hepsi devrilmiş mi? Kulelere bakıyoruz. Evet, hepsi devrilmiş. Alper yarışmayı kazandı. Ya ve yarışma bizim. Alper, son mesajını söyle bize. Survivor şampiyonu ben olacağım de.
Tamam.
Bak bakayım. Evet.